Herkese merhaba. Ben Deniz'in annesiyim. altı aydır kampanya yapıyoruz. Artık o kadar yıprandım ki. Sesimizi hiç kimseye duyuramıyoruz. Yasaklardan dolayı kampanyamız durdu resmen. Ama bu hastalık sürekli ilerliyor. Deniz'in skolyozu gitgide artıyor. Bir tarafına yamuldu evladım. Solunum sıkıntıları çekiyor. Her geçen gün bu hastalık ilerliyor. Deniz'den bir şeyler alıp götürüyor. Ben artık dayanamıyorum. Allah rızası için bizi de görün artık. Evladımı kaybetmek istemiyorum. Ben onun kokusu olmadan yaşayamam. Lütfen. Allah rızası için yardım edin. Deniz'in Amerika'daki tedavi şansı kaybetmesine çok az bir zamanı kaldı. Bu tedaviden yüzde doksan beş oranında fayda sağlayabilir. Hala bir şansı var. Lütfen bize destek olun. Allah rızası için yardım edin.